Çevrenin imdat çığlığı. Seçim atmosferi, kargaşa, gürültü ve telaşı arasında can çekişen çevre sorunları kimsenin umurunda değil. Ankara'dan sessiz sedasız öyle ipe sapa gelmez, ilgisiz ve bilgisiz kararlar geliyor ki, tüm kıyılar ve koylar rantın keyfine bırakılmış adeta. Türkiye müthiş bir doğal zenginliğe sahip. Bunun korunabilmesi bu zenginliğin değerini bilen, ehliyetli ve liyakatli yönetimlerle sağlanabilir. Ayrıca bu da yetmez, korunacak bölgeleri iyi tanıyan, milli çıkarları ön planda tutabilen, deniz ve ormanla barışık bilgili bir bürokrat kadrosu da gereklidir. Öyle siyasi tercihlerle iş başına getirilip, ikide bir değişen yandaş tayfalarla bu işler yürümez. Çevre konusunda fikir beyan etmek, yönetmelik ve genelge hazırlamak, yasa taslağına karar verebilmek için, dirsekleri bu konuda iyice çürütmek, konuları ve bölgeleri iyi bilmek, uzmanların deneyimlerinden yararlanmak şart. Öyle her konuda olduğu gibi, ben yaptım oldu, derseniz, Türkiye'nin milli doğal servetini mahvedersiniz ki, son yıllarda yapılan da işte budur. Ankara'da oturmuş, bütünleşik kıyı alan planları hazırlamışlar. Yani denizle karanın buluştuğu çizgiyi değerlendiriyor, nereye ne yapılır ne yapılmazdı kararlaştırıyorlar. Bu işler 3-5 memurla mühendisle mimarla olacak şeyler değil. Herkesin, her kesimin, bilgili uzmanların, üniversitelerin, sivil toplum kuruluşlarının görüşlerini almak gerek. Ciddi bir çalıştay düzenlemek, görüşleri raporlamak ve öyle planlamak gerek. Ama Ankara öyle yapmayıp da, kulaktan dolma bilgilerle çıkartınca bu önemli kararları, kızılca kıyamet kopuyor tabii. Tepkiler, protestolar, şikayetler ayyuka çıkınca, planı revize etmek üzere geri çekiyorlar. Çekiyorlar da ne oluyor? Ortalık bir miktar yatışınca ve herkes de seçimlerle meşgul olunca, plana takla attırarak tekrar sürüyorlar piyasaya. Çevre Bakanlığı bu planla sit alanlarının sınıflarını ve yapısal renklerini değiştiriyor. Hiçbir şey yapılmaması gereken kırmızı bölgelerden bazılarını sarıya boyuyor. Bir kısmını güya korur gibi yapıp, yatırımcılara göz kırpıyor. Göcek Fethiye Körfezi Inlice Katrancı koyları için habire revize planlar yapılıyor. Doğal sit alanları değiştiriliyor. Bördübet ile Sedir Adası arasındaki çok önemli ve zengin bölge, yapılaşmaya uygun statüye kavuşturulur mu hiç? Çatı Yedi Adalar Tuzla İngiliz ve Hırsız Limanı Çanakkaraca Söğütü, sadece oraları mı? Datça ve Hisarönü koylarını, Çiftlik Bencik arasını, Günlücek Vurmalı Kurtbükü Dalbükü Sucağızı nasıl koruma bölgelerinin tartışmalı ve yatırıma uygun malzemeleri haline getirirsiniz?
Güya düzeltilen ve revize edilen plana göre, Kocabahçe Dirsekbükü arasındaki bölgede yapılaşmanın tehlike sınırlarına yaklaşıyor. Yeşilova Körfezi dediğimiz Bozburun Söğüt Alagelme olan bükü hattı zaten tahrip olmaya başlamıştı. Biz denizcilerin ve gezginlerin dışında pek bilinmeyen Gökgemili Güngörmez koyları, İnlice'den Katrancı'ya, Ölüdeniz'den Yediburunlara, Faralya sahilinden Kabak Koyu'na kadar uzanan kıyılar, yani Aktaş bölgesi, yakında geçmiş olsun diyebiliriz buralara. Hani Kelebekler Vadisi, Kabak Koyu, Güzel Çamlı Karine Gölü, Güllük Deltası, Dalyan Boğazı, İztuzu Plajı, Sarıgerme ve Knidos mutlaka ve kesin korunacak alanlar olarak ilan edilmişti. Peki şimdi sarı renklendirmelerle neden bu bölgelerde yapılaşma tehlikesine yaklaştırılıyor? Belki inanmayacaksınız ama çok değerli doğal sit bölgelerinde satılmadık, tahsis edilmedik arsa, tarla, arazi kalmadı diyebiliriz. Nasıl, kime, kaça, neresi satıldı ya da tahsis edildi? Şeffaf devletimiz olsa hepsinin adresini vereceğiz. Ama Türkiye'de her şey gizli saklı ve kapalı kapılar arasında olup bitiyor maalesef. O nedenle bilgi kirlilikleri dahil, bölgede dedikodu ve söylentilerden geçilmiyor. Bu arada öncelikli kıyı yapısı öncelikleri de yer alıyor planda. Buna göre Fethiye'de yolcu gemisi limanı, Seferihisar ve Bozburun'da birer marina ile 2 adet balık çiftliği, Karaca Söğüt ve Selimiye'de Muçev marinaları, Didim Kuşadası Güllük Yalıkavak Bodrum Bozburun Fethiye'de 2770 yat kapasiteli 7 marina da mevcut bu planda. Yazık oluyor doğal güzelliklerimize. Koyları, denizleri, ormanları vahşice ve bilgisizce mahvediyoruz. Hükümetler gelir gider ama doğal güzellikler bir gitti mi, bir daha geri gelmez. Neye üzülüyorum biliyor musunuz? Şu seçim kampanyalarında, seçim konuşmalarında, seçim programlarında bunlardan bahseden kimse yok. Adalet ve Kalkınma Partisi elbette bahsetmez ama, Millet İttifakı ve diğer liderler niye bir satır bile olsa değinmiyorlar böylesine önemli bir konuya? Siyasetçiler siyasi çevreden başka çevre tanımıyor olmalılar ki, doğal çevre akıllarına bile gelmiyor. Çok yazık. Can Pulak. Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle Yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.